CFW300 serisinde kalkış torkunu yükseltmek için parametre 136'daki değeri değiştirebilirsiniz. VF modunda fabrika ayarındaki bir sürücüde girdiğinizde gördüğünüz gibi %5'lik bir ibare var. Bu değeri %5'ten %30'a kadar arttırabilirsiniz. Bu ne demek? Yaklaşık %50 kadarlık hıza ulaşana kadar veyahut da kalkış hızlarında motora uygulayacağı frekansı aslında artı oranında ekleyeceği voltaj değeri. Yani örnek veriyorum, normalde işte 30 volta diyelim ki 5 Hz, yani 5 Hz'deyken 30 volt uyguluyorsa siz buradaki değeri arttırdığınızda 5 Hz'deyken işte 50 volt, 60 volt uygulayarak kalkış torkunu aslında arttırmış oluyorsunuz. Bu manuel yapılan bir yöntem. Bir de otomatik torque boost diye bir yöntem var. O da parametre 137'de. Burada da herhangi bir değer girdiğinizde, örnek veriyorum %10, 15, 20 gibi bir değer girdiğinizde sürücü kendisi olarak otomatik hesaplayacak ve sistemi devreye sokacak. Yani maksimum oralara kadar çıkacak. İhtiyaç halinde otomatik olarak bu değerlerle oynayacak. Bunu da parametre 137'den ayarlayabilirsiniz. Sıfır ayarladığınızda zaten kapalı olmuş oluyor.